Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, son beş maçımız kaldı ligde. Onları yapacağız ve birinci sezonumuzu tamamlayacağız. İkinci sezona geçeceğiz. Hedefimiz şampiyonluk. Bakalım şampiyon olarak tamamlayabilecek miyiz ligi? Hep birlikte görelim. Ee, videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet, şimdi Sivas mücadelesine geçiyoruz. Bakalım ee, Sivas mücadelesi nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte görelim. Kalegay, Zayt, Kerem, Gabi, Gabi ve gol! Gabi atıyor, bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Kerem'in asisti, Gabi'nin golü, bir sıfır öndeyiz. Lincoln, Lincoln pası, Gabi gol attı. Gabriel Barbosa iki sıfır oldu. Sabah. Sabah topun başında Musa ve Altay. İkinci yarıya başladık ve Sivas hatayla başlıyor Sivaslılar. Paslaşıyor derken Kerem. Kerem'e faul yapıyorlar. Olmaz öyle. Lincoln ne yapmayın be. Attı Fofana. Haydi Fofana. Haydi Fofana. Gabriel Fofana. Oh, kaçırdı Fofana. Lincoln topun başına Lincoln. Kerem bu arada faul yaptı. Sabah. Uğur. Leke James. Erdoğan'a verdi pası. Erdoğan Leke James attı. iki bir oldu durum. Sabah. Sabah. Şurada. Altay. Nihat Zayt. Salahi. Ferdi. Tekrar Salahi. Mert'e geldi. Mert'ten Buruma. Buruma sağ kanattan gidiyor. Buruma. Pası veriyor Ferdi'ye. Ferdi gol. Ferdi Kadıoğlu. Mükemmel vurdu Ferdi Kadıoğlu. üç bir yapıyor durumu. Mehmet, Buruma, Lincoln, Zayt, Mert, Joshua King, Ali Şaşal attı, kurtardı. Evet, maçı da kazanıyoruz. Bu bizim için önemliydi gerçekten. Yani maçı da kazandık. Adana ile kendi sahamızda e, şey yapıyoruz. Kendi sahamızda oynatacağız Adana'yla. Şimdi Adana maçına geçiyoruz. Hiçbir atak falan yok neredeyse ya. Adana.
İrfan, Osayi, Datro Fofana pası Lincoln top dışarıda. Osayi, Serdar, Crespo, Lincoln, Serdar Aziz, Serdar Aziz, Datro Fofana, Kerem, Lincoln, Lincoln bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Lincoln Henrique ile Attila Szalai pası veriyor Ferdi'ye. Ferdi, Kerem, Gabi top dışarıda. Lincoln, İrfan, Kerem, İrfan Can pası Datro Fofana, Datro Osayi, Lincoln, Crespo ve gol. Miguel Crespo yine uzaktan vurdu ve golü attı. Ferdi engelledi, Altay kurtardı. Semih, İsmail, Yusuf, Yusuf da Ferdi çok rahat kurtardı. Ferdi, Kerem, Kerem pası Arda'ya, Milan Ara, Kerem, Kerem, Lincoln, Ara, Ara vurdu gol. Willian Ara üç oldu. Evet, şimdi Ümraniyespor e, mücadelesiyle karşınızdayız. Bakalım Ümraniye'yi yenebilecek miyiz? İrfan Can, orta, Szalai dışarı. Dos Santos, Popov, Gudumats, Jorge Gudumats, Osayi, Osayi gidiyor. Osayi, Osayi direkten döndü. Datro Fofana kapamadı topu. Osayi, Serkan, İrfan Can, Lincoln, Crespo ve gol. Lincoln ve Crespo. Bu ikili bu, bu aralar çok iyi. İrfan Can. İrfan Can vurdu gol. iki sıfır. Gabi. Dos Santos. Sakey. Dos Santos. Popov. Tekrar Dos Santos. Tekrar Popov. Crespo kapıyor şimdi. Crespo. Crespo. Kaçtı. Alioski. Szalai. Henrique. Osayi. İrfan. Osayi. Lincoln ve gol. üç oldu. Crespo. Datro Fofana. Alioski. Lincoln direkt. Ve gol mü bu arada? Golü verdi hakem. İrfan Can ikinci golü atıyor. Alioski, Datro Fofana, Datro Fofana pası Serdar Dursun ve gol. Serdar Dursun golünü de atıyor. beş sıfır oluyor.
Osayi, Calegari kaptırdı Metehan'a. Barry, Barry'den Serkan. Serkan Altay kurtardı. Alioski, Zayt. Zayt'tan Szalai. Szalai'den Gustavo Henrique. Calegari, Gustavo Henrique. Osayi, Calegari, Serdar, Barry, Metehan. Metehan, Metehan gidiyor. Metehan mükemmel vurdu. beş bir yapıyor Metehan. Alioski, Zayt. Tekrar Alioski. Pası Serdar Dursun. Pozisyonları harcıyor Serdar Dursun. Alioski, Szalai, Gustavo Henrique, Calegari, Emre Mor. Emre Mor, Emre Mor. Çok kötü vurdu. Evet, maçı beş bir kazanıyoruz. Aferin. E, bu arada şampiyonluğu da ilan etmemize de az kalmış diyebiliriz. Bir maç daha kazanırsak şampiyon olacağız. Evet, Gaziantep maçıyla inşallah şampiyon olacağız. Bakalım olabilecek miyiz? Maça başlıyoruz. Çok heyecanlıyız. Bu maçı kazanırsak şampiyon biziz. Szalai, Ferdi. Ferdi'den Lincoln. Lincoln güzel vuruş. Golü veriyor bir sıfır. Güzel. Lincoln, Serdar kaçırdı. Kerem. Çok güzel pas. Gol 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 gol. iki oldu. Lincoln. Jevtovic. Markovic geldi. Kitsu. Jevtovic. Alioski. Altay. Szalai. <clears throat> Miha Zajc. Lincoln. Kerem. Kerem. Gabi kaçırdı. Pekart. Sagal'a gidiyor. Sagal'dan Serdar. Lincoln ortası Datro Fofana. Şurada. Ferdi. Ferdi. Miha Zajc. Zayt'san Günay. Serdar Szalai. Tekrar Serdar. Datro Fofana. Fofana. Güzel pas Serdar'dan. Fofana gol atıyor. üç oldu. Ertuğrul. Calegari. Serdar. Kerem. Ferdi. Ferdi'den Alioski. Alioski ortası Günay. Topu Günay alıyor. Maxim Pekhart Altay kurtardı. Arda Güler.
Ertuğrul, Mehmet, Altay, Altay'dan Ertuğrul, Mustafa, Ertuğrul, Salahi, Alioski, Osayi Samuel, Pekart, Pekart. Oo, top dışarı çıktı. Altay. Pası Serdar Dursun ve maç bitiyor. Fenerbahçe Süper Lig şampiyonu oluyor. Tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz Fenerbahçe'yi, Süper Lig şampiyonu oluyor. Tebrik ediyoruz. Evet, kupayı Altay'a veriyorlar. Altay kupayı kaldıracak. Ve şampiyon Fenerbahçe, tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Ve ilk sezonumuzda şampiyonluk yaşıyoruz. Tebrikler. Beşiktaş maçına e, Beşiktaş maçına şampiyon gireceğiz. Gerçekten güzel bir olay bizim için. Yoksa Beşiktaş maçı bayağı zorlu geçecekti. En azından Beşiktaş karşısında şampiyon olarak bitirmek gerçekten güzel diyebilirim. Evet, şampiyonluğumuzu da garantilediğimize göre son maça rotasyonlu bir şekilde çıkacağız. Bakalım rotasyon kadromuz ee, ne yapacak? Birlikte görelim. Salahi, Tasavvur Alioski, Crespo, Crespo'dan Osayi Samuel, Osayi Samuel, Kerem direkten döndü. Arda, Arda direkten döndü top. Masuaku, Datro Fofana, hakem itti şimdi. Abdülkadir Bitigen penaltı noktasını gösteriyor. Maalesef. Topun başına Ghezzal ve bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Fofana. Çok kötü pas. İsabetsiz pas. İshak Kerem vurdu gol. İshak vurdu asisti. Kerem'in golü. Çok iyi. Çok iyi. bir bir. Necip. Necip İrfan'a verdi. İrfan, Ferdi, Salahi, İshak, Datro Fofana, İsmail, Datro Fofana pası Kerem'e, Kerem'den İsmail, Datro Fofana.
Açtı. Ferdi. Datro Fofana. iki bir yapıyor Datro Fofana. Gustavo Henrique. Datro Fofana. Çok güzel pasları yapıyor ama bu sefer isabeti tutturamadı. Souza, Calegari, Henrique, İsmail, Ferdi. Ferdi'den İsmail, İsmail, Datro Fofana, Ersin kurtardı. Calegari ortası Arda. Arda vurdu gol. Arda Güler. üç bir yapıyor durumu Arda Güler. Sak. Gustavo Henrique. Redmond. Weghorst top dışarıda. İsmail topun başında. İsmail yüksek vurdu gol. İsmail de atıyor gol. dört bir oluyor. Bugün genç oyuncularımızdan goller geldi. Valentin Rosier, Weghorst, Souza, Delali, Mukela, İrfan kurtardı. Salih Uçan ortası, yani Valentin Rosier, Salah'i, İshak, Ferdi. Ferdi'den Datro Fofana, Ersin, Sayis, Emrecan Uzun, Salih Uçan, Muleka, Rosier, Muleka ve Gors dört iki yapıyor. İsmail, Ferdi, Ferdi, Fosu, Kerem kaçırdı Kerem. Salih Uçan çok uzaklardan vurdu ama top dışarı çıktı. Ve maçın sonucu Fenerbahçe dört, Beşiktaş iki. Tarihi bir hezimet yaşatıyoruz Beşiktaş'a neredeyse. Hem de rotasyon kadrosuyla gerçekten güzel bir maç oldu diyebiliriz. Evet, böylelikle de sezonu tamamlıyoruz arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ee, bir başka videomuzda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorsunuz. Evet, sezonu tamamladık. Artık ikinci sezona bomba gibi gireceğiz. Yeni transferlerimiz olacak. Yeni e, yepyeni bir takım kurmaya çalışacağız. Daha güçlü bir takım olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.